Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki kişilik oyun oynuyoruz İrem'le.
Merhaba.
İrem hadi bakalım. Seç, bir ben seçeyim bir sen seç.
Hadi önce şuna tıklayalım.
Heh.
Şöyle iki kişilik ve 5 round olsun.
İki kişilik. Ben şu an. Tamam, ikisini seçiyoruz.
3 tane sen seç, 2 tane ben seç.
Niye?
Ya da sırayla seçelim.
Herkes sırayla.
Niye hareket etti geri?
Hareket etti.
Seç bir tane.
Hı. De. Nerede?
Ay bir tane seçtin zaten.
Aha burada seç.
Hayır iki tane seç.
Ama şunu iptal edebiliyor muyum? Edemiyor muyum?
Tamam.
Tamam sen
Tamam ben 3 seçmem lazım.
iki tane seç.
Bak sen ben sayılıyor zaten. Neyse seçeyim gitsin ama.
Seç git.
Bunu seçeyim. Dur hayır.
Ben de
Bir tane daha. Bir tane daha var ya.
seç.
De bu.
Ben de seçeyim. Ben de o zaman iki tane seçeceğim.
Hayır bir tane seçebiliyorsun. Başka hakkın yok zaten.
Doğru.
Seçemiyorsun.
Seçemiyorum. Yeşil olan mı?
Hayır o tarafa geç, o tarafa geç.
Ha.
Mavisin. Bak. Bloklara değmemeye çalışacaksın. Aşağı, aşağı, aşağı. Aşağı ne yaptın?
Bir dakika yapamadım. Ters de oynuyorum ya.
Zaten öyle oluyor.
Ters de oynayınca oynayamadım birden. Bir oyuna alışmam gerekiyor zaten. Heh, şimdi bitti.
Ya sen mi seçtin?
Evet. Hayda, İrem taramalı makine mi yaptın?
Hı hı.
Al. Hadi.
Aa.
Taramalı makina.
Nasıl? Hı.
Al.
Sen görürsün bunda ben bir numarayım.
Nerede bir numarası?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmeyen.
Dur. Ya ben niye vuramadım? Ha?
Gol.
Ne gol?
Ben sana gol attım bir tane.
Hayır ben attım. Bak şu an ben attım.
Ha tamam sen. Taramalı makina. Anamın uf uf.
Gol. 2-0.
Gol.
2-0.
Anam. Aha vuramıyorum.
Gol. 3-0. Bitti.
Vuramadım ya. Bu oyunu ben çok kötüyüm. Sen bittin ama yani. Benim bir tane daha güzel bir oyunum var. Değil bir de. Aha.
Şimdi bunları aynısını bulmaya çalıştım biliyorsun.
Biliyorum. İlk ben. Bu ve bu. Ah be.
Ay bir de tek de buluyormuşsun düşünsene.
Ve bulurum.
Aa, dur.
Bu bu. Bu bu bu.
Tekrar sen alıyorsun.
Bu. Ah be.
Ben de. Aa, hangisiydi?
Ya bu be. Mımı mımı. O değildi.
Aa hatırladım.
Şuradaydı.
Şu muydu?
Şuydu şuydu.
Aa, hayır.
Aa. Ya böyle kandırılırsın. Böyle. Böyle diyelim. Yok. Tabii ki de değil.
Tabii ki de böyle.
Tamam hadi daha sen birsin be.
<laughs> Bu ve bu. Ah be.
Hı.
Hadi bunu da bul yiyorsa.
Ay.
Hadi bul yiyorsa. Hadi. Hadi kardeşim Aras Kargo aç kapıyı, ben geldim.
Hangisiydi?
Gingale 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 ginga. Gingale gingale gingale.
Ha, tamam buldum.
Gingale gingale gingale. Tamam.
Ay.
Bye bye. İrem bye bye. İrem.
Hı.
Bye bye. İrem.
Nasıl attı ya?
Bye bye. İrem. Bye bye.
Nasıl attı ya? Nasıl attı?
İrem. Bye bye. 9'a 3 yendim.
<laughs> Ya bu ne ya?
9'a 3.
<laughs> Ya. Olsun. Ben yine öndeyim.
Birazdan görürüz İrem.
Ya bunu ben seçmedim.
Bunu ben seçtim.
Ya bu ne ya?
Öleceksin bu arada, ben bu oyunda da.
Çok güzel öldüm ya. Ne güzel öldüm be.
Anam. Oğlum bu benim önüme çıkıyor, ben de bunu döverim. İrem sen tarıyorsun.
Aynen.
Dırıt dırıt.
Ne oldu ki şimdi anlamadım.
Öldün.
Hayır ölmedim.
1-0 yeniyorum şu anda. Neredesin?
Ha.
Heh.
Gelmeyeceğim ki.
Gelme. Sana gel diyen mi oldu?
Ee?
Hay, ah, 1-1.
<laughs> Burada duracağım ben.
Tamam. Ya ben de burada durursam kim yenecek? Evet. Kimse. Ben de burada dururum. Hadi bakalım kim yenecek? Hadi ya, kim yenecek? Berabere bitmesin bence. Heh, bitmesin.
Bitsin.
Geliyorum ben.
Gel.
Gelebilirsem geleceğim bu arada. Gelmeyeceğim ya da. Taramalı. 2-1. O kadar saniyede de burada bekleyeceğim. Aha, berabere bitecek bu arada.
Anne!
Arkadaşlar ilk turu İrem kazandı. Arada bir farkla. Şimdi yine sen seç bir kez daha. Bu sefer rastgele yap. Rastgele yap.
Rastgele yapalım.
Rastgele kendisi gelsin. Biz yapmayalım.
Çok güzeller geldi ya.
Ya hiç bilmediklerim geldi. Aa bu tamam. Ya ben seninkilerini niye hep vuruyorum? Hayır, kaybettim ilk turu.
Aa, kaybedeceğim.
<laughs> Evet.
Kaybettim. Ben bu oyunda çok kötüyüm. Dönüyor ya hızlıca. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Gol.
Go.
<laughs> Kazandım.
Go. Ya.
<laughs>
Ben bu oyunda niye bu kadar kötüyüm ya?
Değil mi?
Bilmiyorum. Niye bu kadar kötüyüm?
Başladı.
Aa, öldün.
Dur. Bir dakika, ben hangisiyim?
Ben maviyim.
Ama sen kaybettin şu an.
Bir dakika ya, nasıl? Nasıl?
Kaybettin.
Hayır, sen kaybettin.
Evet. Hayır bak puan bana geldi.
Nasıl ya?
Ben kazandım.
He. Aha.
İnşallah bir ben olurum. Ah bir ben. Tamam. Dışk. Dıt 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 dıt. Dur şunu. Dışk.
Ne yapıyorsun?
En hızlısı buydu valla.
En hızlısı mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, devam.
Evet.
Kamerayı açtık. Yapıyorum. Tam iyi olmadı ya.
<laughs> Bir de bana laf ediyordu.
Tam vuramadım. Ya bu sefer olmadı tam. Ama 50'yi aldım.
Hı hı.
50'yi alacağım.
Hayır, hiçbir şey alamayacağım.
Ya alırdım ya.
Dışk. Dış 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 dış.
İrem'in kafası tam gözükmediği için.
Ya kafanı öyle dibine kadar sokarsan.
Tamam, sen yaparken ben durayım. Ben yaparken de ben durayım. Bu hızlıydı. Bir de beni ittiriyormuşsun.
İttirdim zaten.
Hayır. Ortaya.
Hı. 75 gelecek.
Hadi tamam.
Hı.
Yok. Ben bu oyunda kötüymüşüm, onu anladık. Bunu anladık, ben bu oyunda kötüymüşüm. Aynı yere gelmeyi ben nasıl becerdim? <laughs> 25 iyi. Evet, devam. İrem'de sıra.
Hop dışk. Hop dışk.
Kötü yaptın ya.
Birazcık evet. Seni ittireceğim ya Allah'ım.
Ben oraya pusu kurmuşum.
<laughs> 25 alacaksın.
50.
25 alacaksın.
50. 50.
Hayır, 50'ye tam gelmediğin için. Olmayacak. Beni ittirsene.
İttirmiyorum, ne yapacağım?
İttireceğim.
İttirmeyeceğim.
İttireceğim. Sen ona ittireceğim. O da beni ittirecek. Olmadı. Olsun, senden fazla aldım.
Nereden fazla aldın sen benden?
75 geldi ya.
Ben de şu anda 100. 100'üm. Hayırdır? Sen kaçsın? 80. Sen, şu anda ben de senden daha öndeyim.
Hı-hı.
Beni 75.
Bakalım. Hayır. 75. 20 daha 95. 100.
Şu anlık geçtin.
125. 125.
Tamam, ben de 100.
Çok kötü yerde durdum biraz. Çok kötü oldu bu arada.
<laughs> Ya Eymen. Nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Bay bay, ben 25 yılına da gidemedim.
Beni hareket etmiyor.
Ne yapıyorsun? Sok kafanı.
Aa, 100-100 oldu.
Şimdi bir şey yapacağım.
İkimiz de bir aldık. Aa, bu çok güzel. Get come on baby. Attım ben.
Gel, come on.
Ben vurdum.
Aa, sıyırdı ya.
Vurdum ben bir tane. Gel bakalım. Neredesin kuş?
Gel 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 gel.
Bir tane daha vurdum.
Vuramadım. Bunu vuracağım ama.
Bu arada arkadaşlar ben kırmızıyım. Eymen de mavi olan. Ben vuramadım.
Vurdum.
Neredesin?
Her geçerken buradan geçiyor ya.
Vurdum ben yine. 3.
Ben kaybettim.
Final.
Final. Benim topum kalmadı.
<laughs> Evet, senin topun kalmadı. Hop.
Vurdum.
4-1 oldu.
Bence bu videonun sonuna gelelim bu tur bitince.
<laughs> Evet. Ya bu çok saçma bir oyun ya.
Bence çok güzel. Ben çok saçma ama
Çok kötü.
bence de çok kötü.
Çok aşırı saçma. Şu şeylerin üstünde durdurmaya çalışıyorsun.
Neylerin?
Ya şu kutular var ya, işte orada durdurmaya çalışıyorsun. Yere düşerse kaybedersin.
Durdurdum. Evet. Benimki buradan düşecek eminim.
Benimki düştü bir tane.
Ben hiç düşürmedim. Düşürmedim.
Ben bir tane daha düşürdüm.
İki tane düşürdüm ben. Bir şeyler. Aa, bir tane daha düştü.
Ya sen kazandın ki.
%100 kazandım.
Evet.
Kazandım bu arada.
Evet.
Kazandım. Zaten kazandım. Aa, ne kazandım? 147'ye 92'ye 147'ye 92 kazandım bu arada. Ama sen kazandın işte bunu.
<laughs> Düştü.
Tamam, hadi videonun sonuna gel.
Evet.
Sen gel hadi.